Arkadaşlar bunu Benim gözlerim niye böyle büyük?
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Gözlerimize
Dur bir tamam dur. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci PT'ye geldik, yani part'a geldik.
Yok, gelmedik. O videoyu zaten paylaşmayacağız. Biz bir tane video çektik.
Aa, hadi o zaman ben niye ikinci part dedim? Onu göndersek bari.
<laughs> Yok, göndermeyin, boş ver ya.
Göndereceğiz.
Ay, yok yok yok.
Kanka gönder yani.
Göndermeyeceğiz öyle şey.
Döverim
seni. Dur dur dur. Ha, bugün aynı anda bir şeyler söylemeye çalışacağız. Otur lan.
<laughs>
Anne, abi oturamadın götünün üstüne.
Ya dur bir ya.
<laughs> Gözüm. Aa.
Bakacağım şimdi.
Neyse, bugün aynı anda bir şeyler söylemeye çalışacağız. Evet. Meyve olsun.
Okey.
1, 2, 3.
Karpuz.
Yok, onu burada yapamaz.
Yaparım. Ben onu yapacağım. Nasıl yapacağım? Yapmayayım ben de.
Yapma bence, kal.
Bebe ne bağırıyorlar?
Bize beyinsiz olduğumuzu düşünebilirsiniz. Evet, beyinsiz.
Yapmayacağım bir dahakine çünkü çok zor.
Neyse, evet. Araba markası.
Evet.
1, 2, 3.
BMW.
Oh be.
Tamam.
Yok. Tamam. Ne olsun? Bir sebze. 1, 2, 3. Salatalık.
Bir. Mal. Mal bulamadım ki.
Ama salatalık meyve biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Evet, tamam.
Neyse devam.
Evet, bir tane organ. <laughs> 1, 2, 3.
Kalp.
Kalp.
<laughs> Aa, ben evet.
O söyledikten sonra ben söyledim.
Allah.
Evet, şimdi gözlerime bakın.
Nereye soyuyor lan bu kadar? Gözlerine başlayacağım şimdi ben sana.
Evet, bir tane göz rengi. 1, 2, 3.
Mavi.
Mavi.
Mavi elim. Gözlerim boncuk.
Tatlı. 1, 2, 3.
Aha. Soğuk baklava.
Bunu diyeceğini biliyorum.
Yemin billahi bilmiyorduk. <laughs> Haberiniz olsun.
Abur cubur. 1, 2, 3.
Cips.
Dondurma.
Lan mahallede hep cips yiyoruz, ne dondurması.
Evet ya. Bunu hiç kimseye söylemeyin ama biz gizlice cips alıyorduk.
Allah Allah, bu video net var ya, kaydetmeyeceğiz ya.
Neyse, evet.
Ha, anam zaten biliyor bunu, haberin ne olur.
Şimdi
Ve artık dışarı çıkamıyoruz bunun kazasından sonra. Canım benim, geçmiş olsun.
Bana motor çarptı çünkü.
Arkadaşlar, Cennet'in ayağının geçmesi için bir like alalım. Like?
Lan geçti ki.
Olsun ya, bir sus.
<laughs> Her şeyi söyledim.
Gelecek. Neyse, şaka yapıyorum tabii ki de. Bu ne bir? Neyse hadi.
Evet, şimdi bir tane saç rengi olsun. 1, 2.
Kahverengi.
<laughs>
Başka saç rengi mi var?
Bir tane hayvan olsun o zaman.
Çok iyi bir şey buldum lan.
Ne?
Söyle söyle.
Bir, iki, üç.
Elif.
Kuş. Kız ne mısın? <laughs> Elif bizim küstüğümüz arkadaşız.
Bunu net gönderelim.
Elif küstüğümüz arkadaşımız bizi Begüm'le bir keresinde ayırdı. Küstürdü bizi.
Hatta üç kere kanka. Üç kere mi?
Yok be, üç kere yapmadı. Bir kez, iki kez yaptı. İki kez yaptı. Onu sayamıyoruz maalesef.
Neyse.
Neyse, o yüzden. Neyse, hayvan olsun.